Ne oldu?
Bana yine yalan söyledin. İpek her şeyi biliyormuş. Beni, seni, Batu'yu. Yine yalan söyledin bana.
İlk tanıştığımız zamanı hatırlıyorsun değil mi? Magazincilerden kaçıp senin bahçene sığınmıştım. Sonra göz göze geldik. Sonra ben sana aşık oldum.
Sen bütün kadınlara aşıksın.
Ne kadar çok bunalmıştım bu ünlülük meselesinden. Bana ilaç gibi gelmiştin.
Bambaşka hayatların insanlarıydık. Zaten olamazdık belki de.
Hamile olduğunu bilseydim seni terk etmezdim.
Öğrendiğinde sahip çıkabilirdin.
Ali'ye gittin. Kardeşimi bana tercih ettin.
Ben Ali'yi tercih etmedim. Ona sığındım. Sahip çıktı bana. Kimsem yoktu, kol kanat gerdi. Sen de bunu kıskandın ve aramadın.
Ali iflas ettikten sonra Ali'ye yardım etmek için onu defalarca aradım. Ama ikiniz bir oldunuz ve bana cephe aldınız. Senin hayatını ben mahvetmedim, Ali mahvetti.
Abi kardeş yaptınız bunu. İkiniz. Ayrı ayrı. Artık sadece oğlum var. Başkasına da ihtiyacım yok. Akşam Batu ve Kumsal'la yemeğe gideceğiz. Üstümdeki uygun mu sence?
Ne oldu ki?
İpek güzelmiş dedi ama bilemedim ben. Şimdi çocuklar da benim yüzümden şey olmasın. Ha? Ne oldu?
Bir yere gidiyoruz.
Ne yapıyoruz burada?
Akşam için sana elbise alacağız.
Yok olmaz.
Yelda lütfen. Lütfen buna izin ver. Batu'nun seni en güzel haline görmesini istiyorum. Hadi gel. Yok olmaz. Nasıl? Süper.
Pardon, bakar mısınız? Bunun otuz sekizi var mı?
E, tabii depoda olması gerek. Bakayım ben.
Lütfen. En sevdiğin renk siyahtır. Ayakların otuz sekizdir. Gösterişi sevmezsin. Ve güldüğün zaman da gamzelerin çıkar. İşte bak burada. Hadi dene. Hadi.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bir döner misin? Bence akşam için hazırsın. İşte bu ya. Aradığım gerçekten de bu. Huzur, mutluluk, sağlık, aile ve mantı.
Şu huyundan seneler sonra da vazgeçemedin demek. İpek'in de mantılarını böyle yer miydin?
Kıyas hayattaki en kötü şeydir. Bunu biliyorsun değil mi? Ama madem merak ettin söyleyeyim. O mantı yapmazdı. Dışarıdan alırdık.
Tamam hadi yeter.
Ne yapayım ya, çok lezzetli.
Vural kurt çıkacak midende, tamam.
Hmm. Bugün çok kötü bir gün geçirdim. Dolunay bir taraftan, İpek bir taraftan. İyi ki varsın. Bana hala bu dünyanın yaşanılabilir bir yer olduğunu gösteriyorsun. Lütfen yanlış anlama. Yani bunları senin kafanı karıştırmak için falan söylemiyorum. İçimden geldiği gibi konuşuyorum. Gerçekten. Bütün istediğim kavgasız, gürültüsüz, keyifli, huzurlu bir hayat. Bir de mantı. İyi ki varsın.
Ben artık yokum Vural.
Neden?
Hangi tarafla sorun yaşasan diğerinde çözüm arıyorsun. Ne bileyim, bizim dertlerimizden İpek'le kurtulmaya çalışıyorsun. Onun dertlerinden de bizimle. Bu iki hayatı da paramparça eder. İki tarafa da eşit duramazsın Vural. Ben yarın uygun bir ev bakacağım. Bana güven. Böylesi hepimiz için daha iyi olacak.
Senin hikayende iki taraf var. Ve aynı anda mutlu olması imkansız iki taraf. Bari bir tarafı mutlu et. Yoksa herkes çok mutsuz olacak.
Ya ben bakardım kendi başıma ev. Senin gelmene gerek yoktu.
Olur mu canım öyle şey? Madem yanımdan taşınacaksınız, ben de gelip göreyim. Merak ederim, aklım kalır.
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Buyurun. Yaz, kış güzelce kullanabilir bir bahçe. Eğer çocuklarınız varsa burada oyunlar oynarlar. Bakın meyve ağaçları gayet güzel.
Ha yok, biz biz aile değiliz. Yani ben oğlumla kalacağım burada. Büyük zaten o da. Yani biz ikimiz kalacağız. Beyefendi yok.
Ha yokum ben yokum. Ben zaten hiçbir zaman olmadım. Beyefendi yok yani, merak etmeyin. Ben aslında burada bile değilim şu anda.
Ee, bakın e, ev sahibi burayı acilen kiraya vermek istiyor. O yüzden gerekli indirimi yaptı zaten. yedi yüz T L İstanbul gibi bir yerde, üstelik böyle bir bahçeli ev bence çok uygun.
Güzel bence.
Bahçede sanki böyle şey yok ya, değil mi?
Ne yok Vural?
Şey işte bu hani vardır ya bahçelerde. O yok. Şey işte. Yani o şey yok. Zayıf bahçe, zayıf. Zayıf, çok zayıf. Bahçe zayıf.
Yo, tam tersi. Ben çok beğendim.
Yani bu zaten bahçe de değil ki. Bahçecik. Küçücük bahçe. Kime yeter bu bahçe? Kimseye yetmez. Süleymancık da vardır burada. Değil mi? Vardır Süleymancık.
Yoktur.
Yok mu? Vardır, vardır. Vardır. Süleymancık da vardır. Bu bahçe görünümlü bahçecikte Süleymancık da vardır, Süleyman da vardır.
Süleyman derken?
Tabii. Baksana kardeşim şu duvarlara.
Alçak duvarlar. Herkes içeride sanki. Aa, Süleymancık.
Ay nerede?
Kaçtı.
Ay.
Alçak Süleymancık. Pusuya yattı herhalde. Akşam da gelecek, üzerinizde gezecek böyle.
Ee, bakın isterseniz içeriği bir gezelim.
Gezelim gezelim. Sonuçta bu senin işin kardeşim, gezdireceksin tabii yani. Değil mi? Hadi canım. Yalnız şu şeyi de konuşalım. Şu rutubet konusunda bir konuşalım. Bu ev depreme dayanıklı değil mi?
Beyefendi depremle ne alakası var? Kapı otomatiğini yeniden oraya bağladık biz.
Duvarlar çok kalın. Wireless her yerden çekmeyebilir. Hadi canım. Bu koku ne? Bu borular sağlam mı? Klima çalışıyor mu?
Evet.
Ne çalışıyor, evde klima yok ya.
Ee, efendim sistem hazır. İstediğimiz zaman kurabiliriz. Hanımefendi işte gördüğünüz gibi boyalar yeni yapıldı. Prizler yeni takıldı. Parkeler bildiğiniz gibi.
Kardeşim kırık bu.
Beyefendi neden kırdınız kolu?
Ben kırmadım ya, zaten kırıktı. Çok rahat hırsız girer buraya.
Beyefendi gördüm siz kırdınız.
Ben mi kırdım?
Evet.
Kırıktı bu ya. Allah Allah. Kırık kol bana atıyor suçu. Al kardeşim. Hadi size iyi emlaklar. Hadi canım. Biraz abarttım, farkındayım. Özür dilerim.
Ne yapmaya çalıştığını asla anlamıyorum. Kaç tane emlakçıya rezil olduk. Bir kere yapar durursun sandım. Ayıp her şeyden önce ya.
Ben sonuçtan memnunum. Çünkü benim de kendime göre sebeplerim var.
Her şeyi aynı anda isteyemezsin Vural. Hem beni hem İpek'i isteyemezsin. Oyuncağı elinden alınmış çocuk gibisin. Mızmızlanıp duruyorsun sürekli. Büyü artık biraz.
Korkuyorum! Yalnız kalmaktan korkuyorum. İpek beni terk etti. Dolunay'a babalık yapamıyorum. Öz oğlum benden nefret ediyor ve annesi beni asla affetmeyecek. Ben çocuk değilim. Hatta çok yaşlıyım. Hayatta kalmaya çalışıyorum. Beni sizden mahrum bırakma. Lütfen.
Girelim mi eve?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.